Evet, selamlar arkadaşlar. Bir PUBG Mobile. Lan öl artık. Çok şükür be. Lan arkada da adam. Yat lan aşağıya. Oh be. Abi şurada ben bir kendimi koruyayım şöyle de. Oğlum nasıl bir şey oldu lan öyle? Oha. Yalnız benim şey yok ya. 556'm yok. Neyse. O zaman şöyle gidelim. Bunlarda da mı yok oğlum mermi falan ya? Hiç tam ben buraya bakmadım ama. Yok herhalde ya. Neyse, sıkıntı yok. Sesler geliyor da. Bunda da mı yok ya? Bunda da yok. Abi tepede falan adam var mı acaba ya? Aha tepede var lan. Aa içeride de var. Biri sıkıyor bana ya. Bir dakika. Atla aşağıya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Garip garip hareketler yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Abi bunun da 556'sı yokmuş ya. Lanet olsun. Şansa bak. Şu enerjiyi ben... Aha adam geldi. Aşağıda mı o ya? Nerede oğlum o ya? Ya Blazer nereden çıktı ya? Adamlar hala tepede var ya. Adam bana sıkıyor lan resmen. Herhalde. İyi AK aldı değil mi? Şimdi bakayım ya. Tepede vardı biri. Bunlar oraya nasıl çıktı acaba ya? Oğlum bir 556 verin bana ya. Şimdi ben oraya nasıl ulaşacağım acaba? Oraya çıkılıyor mu? Ben burayı daha ilk defa oynadığım için pek bilmiyorum ama neyse öğreneceğiz bakalım.
Görseler. Aha. Güzel. Oğlum birini güzel baydım ha. Ama bak orayı bir çıkarsam var ya. Belki de çıkılıyordur ya. Bilmiyorum ama. Aha. Ha doğru, bu ejderha. Orada çıkılacak yer vardır ya mutlaka. Güzel kask aldık. Bunlar tepedeler. Aha bak şuradalar herhalde. Oğlum burayı nereden çıkılıyor ya? Ha şurada merdiven var. Tamam, biri gitti. Şuradan mı inecek o ya? Aşağı mı indi? Aha. Buldum. Hoppa, nerede pusuyor o? <laughs> Nasıl bir yakalama onu? Demek ki neymiş? Bir daha oraya pusmayacakmışsın. Oğlum ne oluyor la? İleride adam vardı. Aşağıda biri var büyük ihtimalle. Normal bu adam gibi atlarsam ben abi intiharlık olur o. Ayak sesi geliyor ya. Oğlum burada bir yerde adam vardı ya. Ne oluyor lan? Aha. Adamı gördüm de. Burada yer yok ya. Nerede o?
Çok garip ya. Pusuyor burada bir yerde de. Piç gösterse kendini. Dur bakayım, yakınlaşacağım ben oraya ya. Benim sis nerede abi? Şöyle bir atalım. Bir de şu içeriye bir molotof atalım. Bir daha at. Oha. Vay çakal vay. Nerede o? At aşağıya. Lan lan adam tepede. Vay çakal vay. Tam nereye çıktı lan adam? Kaçtı ya. Ulan şansa bak. Neyse. Bizi inşallah görmez buradan da. Groza nerede? Ben Groza'yı alayım kanka lan, 3x ne? Okey. <clears throat> Güzel, nice. Tamam, buradan artık gidebiliriz. Tabi o bizi vurmazsa. Şöyle yapalım da. Hala orada adamlar. Lan ölüyordum. Ya bir de pusuyor var ya. Nefret ediyorum şöyle pusanlardan da. Ne yapacaksın ki? Yapacak bir şey yok. Bu adam bana bela olacak gibi ya. Ya bir de göstermiyor erkek. Benden daha avantajlı. Tepede. Göstersene oğlum. Bak vurdum şu anda. Kaşınıyor ya. Oyalıyor da. Yok mu oğlum şurada bir kask falan ya? Yok. Şöyle gideceğim de. Gelmesin. Belki şuradan görürüz. Aa geliyor lan. Vallahi geliyor. Lan ben bunu nasıl vuramadım ama ya. Ya oğlum bu kurşunlar gitmiyor mu?
Aha. Ne yapıyor bu ya? Yat aşağıya hele şükür. Kimse gelmeden şurada bir cam basayım ben de. Aha. Aha, hazine varmış da burada. Neyse ya, benim araç neredeydi? Aa bak burada da var da. Alan nerede ya? Bir dakika. Aa, köprüden geçeceğiz. Adam gitti lan. Adam adamını bırakıp gitti. Oğlum sen nasıl bir dostsun? İnsan arkadaşını bırakıp gider mi? Aha buggy gidiyor. Aha. Durdu lan herhalde. Ne yapıyor ya? Pusuyor abi büyük ihtimalle. Bakayım. Aa bak çakala bak. O benim duymaması lazım ki ben onu bombayla öldüreyim. Kanka sen ne yapıyorsun? Gel oğlum buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gelsene. Oğlum adam geldi gene, ne oluyor? Burada yoklar. Öbür taraftalar ama. Bekle. Ha beni orada sanıyorlar. Okey.
Göster kendini. Buradan bir yerden gelecekler ama. Aha geliyor. La oha. Hele şükür. Eğilmeseydim o beni almıştı bu arada. <coughs> İyi güzel. Mermiyi daha harcamamış. Mecbur AVM'yi bırakacağım ya. Aha önüm dolu benim. <coughs> Gitmeyeceğim üstüne ya. Gelsin o benim üstüme. Aha buradalar lan. İçerideler mi? Adamlar çok sinirli. Cidden çok sinirliler. Neyse. Diğeri nerede? İçeride misin lan? Ha geliyor. Oha oha. Hele şükür. O kadar da bekledim yani ölmeni. Yanlış anlamadık kanka. Bir an ölmeyecek zannettim. Zorladı ama ya. Kanser oyuncuya denk geldim büyük ihtimalle abi. Evet, büyük ihtimalle yine bir kanser oyuncuya denk geldik. Aa gördüm lan seni. Oğlum seni harbiden gördüm. O şimdi herhalde beni görmedi sanıyor. Bir dakika. Oh be. Ah be BMW Power. Bu iş bu kadar abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kusura bakmayın, uzun zamandır video atamıyordum. Hastaydım çünkü, işlerim vardı bir de. <coughs> Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.